Yağ bazlı temizleyici olarak şu an getirmedim ama bitti. Cosmed'in şurayı bırakabilirim. Cosmed'in temizleme Atopia Cleansing Oil'i var. Yani temizleme yağı var. Bu içerisinde niasinamid bulunan güzel bir temizleyici. Her cilt tipi sever mi? Yani her üründe olduğu gibi yüzde elli şans sevebilir, sevmeyebilir. Benim cildim sevmişti. Simple'ın gösterdim önceki videomda sabah akşam bültenimde. Öncesinde bahsetmemişimdir muhtemelen. Rivoli Express Lift yani Face Tonic hyaluronik asitli olan şöyle. Muhtemelen yine şöyle mi gözükecek? Kullanacağımız ürün emmi hazır durumda. Ben burada ne yapıyorum? Daha önce de bahsetmiştim. Çok hoşuma giden bir ürün bu. Yves Rocher'un neredeyse tüm cilt tiplerini sevebileceği bir ürün. Bu aloe veralı bir vücut losyonu olarak geçiyor ama içerik listesinde nemlendirici içerikler bulunuyor, sakinleştirici içerikler bulunuyor. Ee, olarak geçiyor. Bunu gayet beğendim. Fiziksel filtrelerden oluşan.